Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim ellezî mela erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ve etbaihi misli zalike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Çok aziz kardeşlerim, Hazreti Pirimiz şöyle buyurmuşlar: Dinin esası marifetullah'tır. Yaratılışın gayesi Yüce Mevlamız ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Yani ben ins, cinleri ve insanları beni bilsinler, bana kulluk etsinler. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın ifadesiyle liyarifun. Bana marifet kesbetsinler, benim rububiyetimi anlasınlar diye yarattım buyuruyor. Bunun delili ise Estaizu billah inni enallah la ilahe illa ene fa'budni. Ben Allah'ım. Benden başka ibadete layık ve müstahak hiçbir mabud-u zişan yoktur. Bana ibadet et, bana kulluk et buyuruyor Mevla-i Mütealimiz. Başka bir ayeti kerimede ise فَعْلَمْ ennehu la ilahe illallah. Bil ki Allahu Zülcelal'dan başka ibadete layık ve müstahak mabud-u zişan yoktur. Vestağfir li zembik.
Kusurlar, günahlar için istiğfar et. Ayet-i celileleri Cenab-ı Hakk'ın marifetine emir ve işarettir. Hadis-i şerifte men arafe nefse fakat arafe rabbe. Kim nefsini bildiyse Rabbini bildi emrolunuyor. Ve men arafe rabbe arafe nefse. Rabbini bilen de nefsini bilir. Nefsini bilen Rabbini, Rabbini bilen de nefsini bilmiş olur buyuruluyor. Yaratılışın gaye ve maksadı budur. Ama gayeyi maksada, vuslata, aşksız asla ulaşmak mümkün değildir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu derece derece anlatmak üzere uzaklardan bir adam gelmişti. Efendimiz'i gördü, cemaate karıştı, mübarek yüzüne baktı, bir müddet dinledi, çok sevdi, hoşuna gitti. Yanaştı huzuruna, dedi ki ay yüzlüm, şeker sözlüm, sen bizim ta Yemenlerde namını duyduğumuz peygamberliğini iddia eden Muhammedül Emin misin? Evet. E ben seni çok sevdim. Ne istiyorsun? Ne diyorsan yapayım. Fakr-ı Kainat Efendimiz buyurdu ki, kelime-i şehadet okuyacaksın. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Söyledi adam. Başka? Günde beş vakit namaz kılacaksın. Kılarım. Başka ne istiyorsun? Senede bir ay Ramazan ayında oruç tutacaksın. Onu da tutarım. Başka? Eğer zengin olursan, nisap miktarına erişirsen, servetin kırkta birini fukaraya vereceksin. Fakirleri gözleyip kollayacaksın.
Bu fakirin hakkını Cenab-ı Hak emaneten sana teslim ediyor. Sen de onu fukaraya vereceksin. Emanete ihanet etmeyeceksin. Onu da yaparım. Eğer zengin olursan ömürde bir kere de hacca gideceksin. Onu da yaparım. Tamam. Başka işte bu kadar. Bir müddet daha Fahri Kainat Efendimizin huzuru saadetinde bulundu. Sohbetini dinledi, nur yüzüne baktı. Efendimiz de ona baktı. Ve sonra adam dedi ki ya Resulallah, ben gidiyorum. Bu bana söylediklerinden zerre kadar eksik yapmam. Fazla da yapmam. Böyle olursa tamam mı? Efendimiz buyurdu ki tamamdır. Kalktı. Allah'a ısmarladık dedi, gidiyor adam. Adam giderken Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyurdu. Eğer bu adam sözünde durursa, eğer bu adam sözünde durursa, cennetlik birisini görmek isteyen bu adamın yüzüne baksın. Bir model. Sözünde durursa. Vay sözünde durmayanların haline. Bir başka hadis-i şeriflerinde Fahri Kainat Efendimiz cehennemden azad olup kurtulup cennet kendisine vacip olan birisinin yüzüne bakmak istiyorsanız talebe-i ulumun yüzüne bakın buyurdu. İlim talip edenler, Kur'an okumaya gidenler, tefsir okumaya gidenler, hadis okumaya gidenler, ilim tahsil etmek için üstadına gidenler. Ve emretti ki Fahri Kainat Efendimiz, bunlar Allah katında o kadar kıymetliler ki semadaki mele-i aladaki meleklerden denizin dibindeki balıklara kadar her şey onlar hakkında istiğfar ederler. Talebe-i ulumun yüzüne bakmak, cennetlik birisinin yüzüne bakmak gibidir.
Bunların her adımlarına, her nefeslerine, her hareketlerine Cenab-ı Hak nice bin ücretler verir. Nice bin hasenat, nice bin ihsanlarda bulunur. İlim yolunda olanlar Kayseri vaiziyken bugün yeraltı şehri yapıldı. Kayseri'deki o şehrin başında bir medrese vardı. Selçuklulardan kalma. Kapısında taşın üzerine ecdadımız şunu yazmıştı. Alimlerin mürekkebiyle şehitlerin kanları tartıldı. Şehitlerin kanı, şey, ulemanın mürekkebi şehitlerin kanından daha ağır geldi. Daha ilerisi Fakr-ı Kainat Efendimizin binlerce müjdelerinden bir tanesidir. Bir talebe halis bir niyetle bir alimin dizinin dibine gitse, maksadı nedir? Maksadı ilmi nihayetine kadar götürmek. Ama ecel kapıyı çalıp daha ikinci günde vefat etse, sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki niyeti sahih olanın mezarına Cenab-ı Hak o hocanın şeklinde bir melek yaratır. O melek ona ilmini ikmal ettirir. Tamamlatır. Burada çok büyük müjde var. Hazreti Pir buyuruyor ki, camilerde gatkameti sala üç sınıfadır. Birisi, müezzin gatkameti salah dediği zaman imamın arkasında hazır bulunup iftitah tekbirinden selam faslına kadar imamın arkasında olanlar. Gad gameti salah. Namaz kılındı daha kılınmadan. Yani vuslat tahakkuk etti.
İkincisi, şunu öğrenelim lütfen. Her camide her vakit için bir gamet yapılır. Ondan sonra gamet yapılmaz. İsterse ikinci cemaat olsun, üçüncü cemaat olsun. Birinci cemaat bir engel yoksa mihrapta kılınır. İkinci, üçüncü, dördüncü cemaatler mihrapta kılınmaz artık. Başka yerlerde kılınır. Kat kâmeti salahın ikincisi, işte o sonradan gelip imam selam vererek namazdan çıkmadan evvel gade-i ahirede imama yetişenlere de kat kâmeti salah, onların da namazı kılındı. İmam selam verdikten sonra evde abdest alıp cemaate yetişeyim dedi ama bir takım engeller yolunu kesti, geç kaldı. İmama yetişemedi. İkinci cemaat yapamasa bile, münferit kılsa bile ona da kat kâmeti salah. Şimdi sahih bir niyetle ilim tahsil edenin ilmi yarım kalsa Cenab-ı Hak mezarında bir melek tayin eder, ilmini ikmal ettirir. Bir de bir kamil mürşide diyelim ki yüz bin insan intisap eder. Ne diye intisap eder? Dinimi ikmal edeyim diye. Bilmediklerimi öğreneyim. Yanıldığım yerlerde beni düzeltsinler. Mürşid-i kamil vasıtasıyla dış amellerini, zahir amellerini yaptığım gibi gönül işini de tamamlayayım. Kuru iken yaş olayım, ayak iken baş olayım Yunus'un dediği gibi batın işini de ikmal edeyim diye birileri intisap eder. Fakat diyelim ki bir mürşide yüz bin kişi intisap etti. Bunların içerisinde bir kısmı nefsi emmarededir, bir kısmı levvamededir, bir kısmı mülhimededir, bir kısmı mutmainnededir, bir kısmı raziyede, marziyede, safiyede, kamilede. Artık yollarda değişik menzillerde olanlar vardır. Kimisi kalptedir, kimisi ruhtadır, kimisi sırdadır, kimisi hafidedir, kimisi ahfadadır, kimisi de bakabillah'a ulaşmıştır. Miracını ikmal etmiş, tezkiye-i nefis yapmış, saf olmuş, kömür iken Hamlıktan kurtulmuş, pişmiş ve olgunlaşmış, Cenab-ı Hakk'ın fethuli fi ibadi dediklerinin zümresine ermiştir. Niyeti temiz olanların tamamını toplayıp bakabillaha erenlerin menzilinde huzuru izzete alırlar. Cenab-ı Hak bizi de onlardan eylesin. Habibi Edibi hürmetine. Şimdi zahir ilmini tahsil etmek üzere bir alemin dizinin dibinde oturanın ilmi nasıl mezarda ikmal olunursa, gönül ilmini tahsil etmek için, şehidi ekber olmak için, ölmeden evvel ölüş sırrına mazhar olmak için, nefsini kurban edenler, bir mürşide teslim olanlar için de Cenab-ı Hak nasıl ki zahir ilmine talip olanlar için gökteki meleklerden denizin dibindeki balıklara kadar tamamı istiğfar eder müjdesini verdiyse, batın ilmini tahsil edenler için de Cenab-ı Hak Peygamberimizin lisanında bir hadis-i şerifte şöyle emrediyor. Bir cemaat Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim okuyup, tefsir edip, manisinden müstefit ve müstefiz olmak üzere toplansa, Cenab-ı Hak onları dört şeyle şereflendirir. Bir, önce Mele-i Ala'nın sakinleri iner onlara, diğer meleklere de helümmu ileyna diyerek onların etrafını haffethümül melaike, meleklerle kuşatır, mahşeri bir topluluk olur. Ve meleklere karşı Cenab-ı Hak onlarla iftihar eder. Bakındır, bunu yarat, bunları yaratmayın diyordunuz. Benim kelamımı okumak üzere, tefsir etmek üzere, zikir yapmak üzere ilim cemaati kurmuşlar, tedrisat yapıyorlar. Bir. İki, Ve gâşiyethumur rahme. Cenab-ı Hak onları rahmet denizine daldırır. Rahmet ikliminde nefislerini öldürür. Kendi aşkı ve muhabbetiyle ve lenuhyiyennehu hayaten tayyibe sırrına onları mazhar eder. Ve nezelet hümür rahme. Onların üzerine sekineyi indirir. Sekine, gönlün masivadan kurtularak Allah muhabbetiyle olması ve dolmasıdır. Aşk ilahi onları istila eder. Meclisleri cennet bahçesine döner. Nitekim Fakr-ı Kainat Efendimiz buyuruyorlar ki bir kimse ilim ve zikir meclisine gidip otursa, çıkıp gelirken nereden geliyorsunuz diye sorana, vallahi billahi tallahi ben cennet-i aladan geliyorum dese ona yemin kefareti düşmez. Çünkü Peygamberimiz sizin eyyam-ı dehrinizde, zamanınızda cennet rüzgarları vardır. Cennetin badı sabahları vardır. O badı sabaya, nefha-i ilahiyeye sinelerinizi açın. Ondan gıdalanın, feyzinizi alın. Ve ben o cemaati onların zikrettikleri cemaattan daha hayırlı bir cemaatta zikrederim. Mele-i alada melekler onlara hayran olurlar. Anadan doğma günahsız oradan çıkmış ve cennet-i alayı yaşamış olurlar. Şayet o vaziyetteyken ölseler şehidi ekber olurlar. Şehidi ekberin kanının bedeli Cemalullah'tır. Visalullah'tır. Huzurullah'tır. İhsandır. Daimi cemalullah'ı seyir temaşasına mazhar olabilmektir. Onun için değerli kardeşlerim, aşk ve muhabbetle ta aşkı buluncaya kadar aşk demine erip aşkın neşesini, neşvesini, zevkini yaşayıncaya kadar şeriat-ı garra-i Muhammediye ile severek amel edip aşk-ı ilahiye erip ölmeden evvel ölüş sırrını yakaladığımız zaman inşallah aşkımızın bedeli bizzat Mevla-i Mütealimiz olur. Cenab-ı Hak aşkıyla dolup, aşkıyla olup cemali bakemalini daimi seyretme demine ulaşmayı cümlemize lütfu ihsan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.